Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Orta Afrika'nın Çad ülkesinden hepinize selam olsun. Şükürler olsun İhsan Derneği olarak sizlerden almış olduğumuz emanetler doğrultusunda su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim ki elbise ihtiyacı olan bir Müslümanı giydirirse Allah da onu cennetin yeşil elbiselerinden giydirir. Hangi Müslüman aç bir Müslümanı doyurursa Allah da onu cennetin meyvelerinden doyurur. Hangi Müslüman susamış bir Müslümana su içirirse Allah da ona içinde güzel kokuların olduğu cennet içeceklerinden içirir. Sevgili Peygamberimizin bu hadisi şerifindeki müjdeyi kendilerine amaç edinen kıymetli gönül dostlarımızın gayretleriyle Allah Teala'nın kendilerine bahşettiği nimetleri Allah'ın emri üzere ihtiyaç sahipleriyle paylaşmayı kendilerine şiar edinen kıymetli dostlarımızın, hayırseverlerimizin destekleriyle bir su kuyusu daha açmak üzereyiz elhamdülillah. Burada görmüş olduğunuz bu heyecanlı kalabalık kadınıyla erkeğiyle sizlere müteşekkir ve gıyabınızda daima duacınız olacaklar. Buraya, bu su kuyusuna göndermiş olduğunuz bağışınız cennetine giden yol olsun. Kıymetli kardeşlerimiz, kıymetli dostlarımız, bu kardeşlerimizi çok fazla bekletmeden inşallah buraya, bu su kuyusuna hayır gönderen kıymetli hayırseverlerimizin isimlerini sizlerle paylaşıp kuyumuzun açılışına geçmek istiyorum. Mevla Teala sizlerden razı olsun. Esma-ül Hüsna El Celil Su Kuyusu. Hissedarlarımız Olcay Kılbaş, Nurhan Ekşi, Talip Gülhan 5 hisse, Hümmet Kılıççeken 5 hisse, Metin Aysu, Esra Aysu, Semra Asaf Savaş, Asaf Savaş, Merhum Celal Mut, Niyazi Topal, Sait Ergen, Sait Ümit Karataş, Sevcan Çağlayan 2 hisse, Şuayb Akbulut 2 hisse, Zehra Akbulut 2 hisse, Nevzat Kara, Argum ailesi, Yüksel Öten, Aks, Sinan Yaman, Kübra Yaman, Emine Semin Özdoğan, Bebek İsmailoğlu 2 hisse, Nülgün Kocakaya, Asel Mavi Topçu, Günel Necafova, Gülcan Çınar, Selim Velioğlu, Nuran Velioğlu, Hacı Ali Demirbilek, Gülseren Demirbilek, Ziya Demirbilek, Ebru Demirbilek, Dil Ruba Demirbilek, Zeynep Demirbilek, Mustafa Atan, Yasemin Atan, Nihal Atan, Nurettin Atan, Senem Atan, Cevdet Nazlıcan, Necla Nazlıcan, Melike Nazlıcan, Devlet Uslu, Elif Naz Eslem Bal Adıyaman, Özge İlhan, Rıdvan İlhan, Altan Yılmaz İlhan, Mehmet Mutlu, Hatice Mutlu, Ahmet Seçen, Satı Seçen, Zeynep Serdar Kaptan isimsiz, Abdullah Yılmaz, Hatice Yılmaz, Numan Yamak, Gülşah Yamak, Şükran Yıldızlı, Şükran Yıldızlı, Mavişen Tahsin Altunoğlu, Hatice Abdullah Yılmaz, Filiz Kübilay, Kazım Kıran, Çetin Aslan Merhume, Gülfer Tezvar, Sevgi Tezvar isimsiz, Cihan Bedri Çakmak isimsiz, Recep Fatma Kılık, Hayırsever 3 hisse, Merhum Mehmet Ünal, Merhum Kadir Ünal, Fikriye Akboğa, Tevfik Taştan 2 hisse, Esma İmran, Kara Hasanoğlu ailesi, Meryem Yanbaslıoğlu, Esim Çiftçi, İsmail Çiftçi, Asiye Öten, Şirin Günaydın, Kazım Yetiş, İbrahim Büşra Demirtaş, Fatma Akkuş, Selami Akkuş. Mevla Teala bu hissedarlarımızdan merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat nasip eylesin. Siz bu kardeşlerimize bu dünyada su ikram ettiniz. Allah Teala da sizlere ahirette Efendimizin elinden, Kevser havuzundan kana kana su içebilmeyi nasip eylesin. Geçmişlerinize rahmet eylesin. Nesillerinizi hayırlı eylesin diyorum. Ve şimdi inşallah bu kuyumuzun açılışına geçiyorum. Rabbim kabul eylesin inşallah. Pompei. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, barekallah. Görüyorsunuz elhamdülillah, maşallah. Pırıl pırıl metrelerce sondajı çıktı bu kuyumuz. Rabbim Teala sizlerden razı olsun. Bu kardeşlerimiz bu sudan içecekler, yıkanacaklar, her türlü ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Rabbim Teala sizlerden razı olsun. Hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Sizin adınıza inşallah bu sudan içiriyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Evet. Evet, maşallah, barekallah. Türkiye! Teşekkürler. Türkiye! Allah sizden razı olsun. Sellimo. Kıymetli kardeşler, kıymetli dostlar, Allah hayırlarınızı kabul eylesin. İyi ki varsınız, iyi ki bizimle berabersiniz.